Bilinçaltı imaj maker'ınız Başak iş başında. Arkadaşlar o kadar çok soru geliyor ki bana. Başak benim hayat amacım ne? Hala bulamadım. Bu yaşa geldim hala arıyorum. Evet, konumuz bugün bu. O kadar değerli bir konu ki. Arkadaşlar hepimizin gerçekten o hayali, o amacı kalbimizin içinde, derinliklerinde saklı. Çocukluğumuzdan beri orada saklı ve bizi bekliyor. Hadi beni artık gör diye. Ben bunu aynı bir inci tanesinin hikayesine benzetiyorum. Bir istiridyeye bir gün küçücük bir kum tanesi girer. Ve istiridye kendini ondan sakınmak ve korumak için devamlı bir madde salgılamaya başlar. Günler geçer, haftalar geçer, aylar geçer, yıllar geçer, salgılar da salgılar. Ve günün birinde birisi o istiridyeyi bir açar ki karşısında bembeyaz, kocaman, parıl parıl bir inci tanesi var. İşte hepimiz kendi değerimizi ondan korunmak için aynı bu şekilde örttük yıllarca çocukluğumuzdan beri sakınmak için. Kendimden size örnek vereceğim. Ben yıllarca çocukluğumdan beri en çok eleştiri aldığım konulardan birisi çok konuştuğum, çok fazla konuştuğum, çok sesli konuştuğum, çok hızlı konuştuğumdu. Ve ben bu konuşmayla ilgili hep problemler yaşadım. Yeri geldiğinde kendimi ifade edemiyordum. Saçma sapan zamanlarda da bolcana konuşuyordum. Bu nasıl olacaktı? Nasıl dengeleyecektim ben bunu? İşte inci tanem buradaydı. Benim konuşmaya ihtiyacım vardı. Benim anlatmaya ihtiyacım vardı. Ben ne zaman ki kendimi ifade ettim, ne zaman ki başladım kendimi konuşmaya, kendim olmaya, oradaki hediyeyi nedir diye bakıp da almaya, o günden itibaren rahatladım ve hayat amacımı buldum. O yüzden şimdi size soruyorum. En çok hangi konuda eleştiri aldınız? En çok neyin üstünü örtmeye çalıştınız bugüne kadar? Bu benim değil diye sahiplenmeyip de kaçtığınız ama hala arkanızdan kovalayan hangi özelliğiniz? Lütfen bu konuda biraz düşünün. Arkadaşlarınıza, çevrenize, eşinize, dostunuza, ailenize danışın. Sizi en iyi onlar tanırlar. Sizin üstünü örtmeye çalıştığınız hangi konunuz var? Biz o kadar değerliyiz ki biz kusurlu olarak gelmedik. Biz tamamen %100 potansiyelimizle bu dünyaya geldik. İster onu itelim, ister çekelim, ister kucaklayalım. Lütfen kendiniz olma yolculuğunda hiçbir değerinizi başkaları için, başkaları sizi eleştirdiği için kapatmaya çalışmayın. Sizin değeriniz tam da orada.
Çok güzel bir hikaye daha vardır. Adamın biri çocuğuna bir taş verir ve git bunu pazarda sat der. Ama satmadan getir, sadece fiyatını öğren der. Çocuk gider ki bir bakar 3-5 kuruş bir şeyler veriyorlar. O da ihtiyacı kapısını mapısını tutması için belki. Çocuk satmadan geri getirir. Babası onu yollar da yollar başka yerlere. Ve her seferinde görür ki elindeki aslında değerli bir taşmış. Ve en sonunda babası onu gerçekten işin erbabına, o taşın değerini anlayan birisine yollar. Ve o kişi der ki, sen nereden buldun bunu? Bu çok değerli. Bu bir maden, bu bir zümrüt. Ne derseniz. İşte biz de demek ki ne yapacağız? Bizim kıymetimizi bilen, bizim konuşmamızı seven insanlara konuşacağız. O üstüne örttüğümüz şeyi kıymetini bilene, değerini bilene platformunda doğru yerde yapacağız. İşte bütün mesele bu. Şimdi gidin o kendinizden sakındığınız, kutulara koyduğunuz, üstüne örttüğünüz özellikleri bir düşünün. Bunun bana hediyeleri nelerdir? Bununla ne yaratabilirim? Bu özelliğimi alıp kabul edip de insanlara nasıl faydalı olabilirim? Rabbim lütfen bana yardım et. Bunu bulmama, bunu anlamama, bunu idrak etmeme yardım et deyin. Sorular sorun, dualarınızı edin. Bu gibi videoların da devamını istiyorsanız beni takip etmeye devam edin. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.